Merhaba arkadaşlar, ben Faruk Keskin. Bugün Nestle Crunch Patt'ın nasıl patlatılacağını öğreteceğim. Gördüğünüz gibi yarısı kırmızı, yarısı mavi. Burada gerçi patlatma talimatı var ama ben size yardımcı olmak istiyorum. Bir, paketi altından kavra. İki, şişince ucundan aşağı çek ve pat, tadını çıkar yazıyor. Patlatan var, patlatamayan var. Şimdi dediğini yapıyoruz. Mavi yeri sıkı bir şekilde kavradık. Burası şu anda şişti. 3, 2, 1. Oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırmızı ile mavinin ortasından tam ayrıldı. Bu tür değişik işe yarayacak videoları gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, düşünceleriniz veya düşünceleriniz neydi ya? Veya istekleriniz varsa yorum yapmayı ve beni takip etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.